Benim silahı A K var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Blackout'un part ikisini çekiyoruz.
Kanka ooo. Oğlum bak bu arbalet sen öldüğünde canlandırıyor seni.
Oğlum bir şeyler desene. Bir şeyler de oğlum.
Oku alacağım bekle.
Ya bir şeyler desene oğlum, kayıt başladı.
Dur da oku alayım.
Ya oğlum.
Hazır.
Kayıt başladı, kayıt.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan bir başlangıç yapıyoruz. Biraz talihsizlikler oldu.
Evet arkadaşlar.
Yanlışlıklar oldu ama tekrardan hepinize merhabalar.
Ping baya var arkadaşlar. Ping o ping o ya
Ya tabii bu salağın pingi çok yüksek, konuşmayı da bilmiyor.
işte ping var.
Spastik herhalde mal ama.
Türkçem yok arkadaşlar.
Ama olsun.
Oğlum nereye gidiyor lan?
Geliyorlar arkadaşlar. Zombi.
Aga geldiler.
Oğlum ya.
Ben hiçbir bok göremiyorum yalnız. Zombilerden hiçbir bok anlamıyorum.
Ben seni korurum ya.
Oğlum nereye gidiyor? İstediği yere gidiyor. Ya nereye gidiyor bu oğlum?
Ney lan ney?
Hay.
Benim karakter bokuyor.
Benim karakter G G aga. Oh shit. Bilgisayar çöküyor.
Motherfucker kendini koru. Motherfucker kendini koru.
Shit shit shit, koru beni. Koru koru.
Benim mermi daha bitmedi. Kanka dur.
Of kasıyor ya.
Sağ, bir tane sağlık bastım. Sağ, kanka sağ bir tane sağlık bastım ben.
Ya oğlum bilgisayar çöküyor.
Ay, dur ama. Kanka bu arada mermim bitiyor benim ha.
He.
Mermi nereden alacağız mermiyi?
Bilmiyorum aga.
Bu arada haberin olsun. Mermi bitti benim A K'nın.
Aa benim pingim var çok.
Kanka ben farklı oluyor.
Aga.
Efendim.
Kanka e, editlerken ben bu pingli yerleri keserim muhtemelen.
Öyle yaparsın.
Evet arkadaşlar şimdi e, benim pingim olduğundan çok zor kasıyor video, o yüzden özür.
Allah
Bir like'ınızı alırım ya.
özür dilerim. Vazgeçtim.
Para lazım, para.
Tam
Piri lazım. Arkadaşlar para lazım.
Oha yardım et kanka.
Gel buraya, sağlık basacağım. Gel buraya, dur. Dur yerinde. Bekle dursun.
Durum.
Şunu döneyim sana sağlık basayım bir tane. On on iki gel. Dur lan gidiyoruz mağazaya.
Aga geçelim mi burayı?
Mermi bitti, lanet olsun ya. Geçme kanka, mühimmatımızı doldurak bayağı bir. Bak mühimmatımız yok çünkü.
Oğlum mühimmat nereden doluyor? Aga.
Şurada vardır ya tedarik yerinde.
Ha, benimki.
Beyaz benim, beyaz benim. Beyaz benim oğlum, sen diğerisin.
Da benim. Oy kanka bende kanka.
Ben de.
Kanka bende R P G var.
Benim bir kan var ve dürbün aldım.
Kanka bende R P G var.
Giripsten bir şey alamıyorum. Alsana o zaman gerizekalı, niye almadın ki?
on beş bin istiyor kanka. Para yok.
Benim mermi de yok ya. Mermi nereden alacağız amına?
Bilmiyorum ki.
Güvenlik mis misikten mi alacağız? Güvenlikten. Gear'dan alacağız galiba.
Bak bakayım.
Yok, kapalı açıklama.
Hadi hadi ya geçelim.
Kanka mühimmat kutusu yüz elli bin dolar.
yüz elli bin mi?
Ya, bin beş yüz dolar da mühimmat kutusu.
Nerede?
Ben dürbün aldım. Kanka bak şeyden alıyorsun mühimmat kutusunu. Ee, güvenlikte sağ altta mühimmat kutusu yazıyor da aga. Ha o level on altıda geliyormuş. bin beş yüz dolarmış. Bakacağız o zaman ya. Yap- Yapacak bir şey yok. Benim arbalete alabiliyor bir şey. Evet. Crossbow.
Hadi aga ya.
Gene modifiye falan. Bir saniye kral.
Geçelim buraları.
Aga benim crossbow za- sağlık yeniliyor. Senin sağlığın tam değil mi? Bekle şunu yeniden doldurayım. Geçme önüme gerizekalı, bekle. Hazır mıyız? Sürekli şu tabancayla bir şeyler yaptım ya.
Hadi.
Çok mutluyum. Bir saniye. On yedi. Giriş alamıyorum. Barrel alacağım. Barrel. Bir tane barrel alalım. Hazır gidiyorum. Let's go. Takip et beni, gidiyoruz buradan.
Şükür aga.
Level on altı olacağım ben birazdan.
Tamam. Ya bilgisayar dönüyor aga.
O yüzden benim bin beş yüze bakmam lazım. Arkanda arkanda. Arkaya bak, arkaya bak.
Ya bakıyorum.
Ben bayağı para kasacağım bu arada.
Tamam.
Senin sağlık full mü? Sağlık full.
Sol.
Yani bitti bunun. Yani arkayı sen sağ kolla, ben solu. Bir de şuraya bak. Burada var, burada var, burada var.
Ya oğlum korusana.
Ben bir tane kit dönüyorum ha.
Tamam. Aga kitlerin sınırsız mı?
Bende bir şey var da kullana. Aa yok lan Oliver. Ne bokumsa kullanamıyorum.
Aga şey kitlerin sınırsız mı?
Kitim yok da bir tane. Belki bir şey var.
Nasıl lan
Ben kaçıyorum, sana kolay gelsin.
Abi ne yapıyorsun işte ya?
Kanka benim sağlık oku var, sağlık oku. Dur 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 dur. Dur sana bir tane sağlık basayım. Sen benim adamımsın, sana basacağım. Ama önemli.
Bana basacak mısın? Bana bas.
Kendine basamıyorum ya ben.
Bastım ki bana bas.
Bastım ya oğlum. Geliyor geliyor.
Geliyorum geliyorum kanka adam geliyor. Abo. İki, üç.
Bak kanka ya.
Aga ben iki yüzle doluyorum.
doksan dokuz oldu. Aga çok sıkıntılı ya. Çok dolu geliyorlar artık.
Evet.
Arkayı kolluyor. Baka bastık, haberin olsun ha.
Aga ben neyle dalıyorum kanka?
Çok geliyor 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 geliyor.
Gelin lan.
Oha ya adamlar yardım yardım.
Lan. Baka bastı. Baka bastı lan.
Baka basmadık. Kaç bastık.
Ee, önüme ok saplar.
Keşke standart çarp. Yerini sal o can o can. Ya ben standart. Dükkan nerede? Standart açan kafamı s**.
Aga.
Gel gel beni takip et. Allah'tan yak yakınımızda adam çıktı. Ay amına yanlış yerden gittim.
Oluyor.
Oradan da değil geri zekalı.
Lan yoldan geldim ya.
Sorry sorry kanka, ben yolu karıştırdım. Yola su alacak paran var mı senin?
Aga ben o şeyden şöyle bir şey aldım.
Aldım.
Bana bakar mısın?
Oo. Medkit falan alıyorum ben ha bu arada.
Aga bana şöyle bir şey baksana. Ben şöyle bir şey aldım.
Bakayım. İyi bakayım. Güzel aferin.
Kanka ben balta aldım.
Enerji bar falan al. Soda aldım ben.
Aga ben balta aldım.
Kanka ben lockpick aldım. Ben lockpick aldım.
Sus lan. Ben balta aldım. Ben meyle de alacağım aga.
Hayırlı olsun.
Ben full yakın.
Geçme bu arada. Ben bir mühimmatımı tazeleyeyim şurada.
Aga ben şey aldım.
Bunun mermisi bitti, bunu geç.
Saldırı.
Med enerji barı yumruğu geç. Bunu al. Crossbow kalsın.
Aga hadi.
Kanka sağlığım biterse hemen sıkıyorsun bana.
Hadi aga.
Ben bir sağlık içeyim. Tamam. E, sağlığımı fulluyorum gerizekalı. Yani, bak kardeşim benim. Gene enerji içeceği içiyorum bir tane. Kok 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 kok.
Ya tuşa bas tuşa hadi.
Hazır mıyız? Bir saniye, son mühimmatımı ekliyorum.
Ya ekleme hadi ya, sıkıldılar.
Hemen parmak. Okuyacağım şimdi sıkılmalarına. Ben burada öf.
Hadi lan.
Fuck off.
Kızdırma beni. Bak oğlum.
Oyun dondu. Oyun dondu.
Donmadı. Gel.
Mağazaya git diyor. Sen bakmışsın. Splastik.
Hey. Bu ne lan?
Al amına. Para mı kaldı? Aa dur. Bomba alabiliyor musun? Bomba alayım.
Tamam.
Eski on dolar yani. Kanka ben baya bir lockpick falan aldım ha. beş tane lockpick'imiz var. Lockpick önemli bu arada, unutma. Aa gel.
Tamam. Ya sıkıştım ben.
Ne diyor lan bunu? Oo gel gel gel. Uzi aldım lan ben bir tane.
Tamam.
Oo mühimmat almışsın.
Aga. Ha buradan mı alıyoruz?
Evet.
Ha ben de diyorum. Niye gelmedi?
Hadi maka. Hadi aşağıda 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 dikkat et.
Ya kanka dur ya. Mermi çok şey yapıyor.
Ellerine veriyorum, sıkıntı yok.
Aga alma alma, bana bana sal oğlum, mermim yok zaten.
Mühimmat lazım bana da. Ha yüzde kırk üç oğlum. Abartma. Lockpick istiyor. Çok iyi. İyi bok yedik şimdi he. Bekle şunu doldurmam lazım.
Ya oğlum kendini alsana. Benim mermim hızlı bitiyor.
Sorry man.
Bak benim mermim şimdi bitti kanka.
Ben çok iyi. Gerizekalı mühimmat al.
Can ver bana.
Dur gel lan yanıma. Bak kafana ver. Bekle bir tane daha vereyim.
Aferin.
Aferin diyor.
Ne?
Ben bir tane kit döndüm.
Oğlum bilgisayar çöküyor.
Bak o arkana bak.
Ha bilgisayar çöküyor bilgisayar.
Mühimmat bitiyor benim.
Aga ölüyorum. Bilgisayar çöküyor diyorum sana.
Dur bekle bir tane daha vereyim sana. Şöyle ağzına. Benim balta ne bokuma yarıyor acaba?
Ha? Ya aga çık şuradan ya.
Oh, şükür. Nereye gidiyorsun?
Aşağı gel.
Gel gel kanka ya. Kanka kanka ne olur.
Ha? Benim balta tek atıyor aga.
Takip et beni, takip et koş.
Nereye gidiyoruz aga?
Kanka ben Ronnie istasyonunu başlattım.
Oo.
Kanka ben tarandım temiz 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 temiz.
Bas bas bas. Ölür aga.
Temiz temiz. Dükkan nerede? Yürü gidelim aga.
Ya aga boş ver dükkan hadi geçek.
Fuck off hadi öyle olsun. Böyle daha çok dolu gelecekler bu sefer.
Bir şey olmaz.
Olmaz da benim mer benim mermi spreyim de haberin olsun.
Ya oğlum belli bu belli.
Kim atmadan.
Aga ben herkesi tek atıyorum.
Geliyor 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 bak sağda.
Ha?
Ya çıkma çıkma canım gidiyor geri zekalı.
Aa. Anlamıyorum.
Nerede? Oo, o zaman bu kalkan ya. Kalkan önemli bir şey.
Ha. Anladım.
Geliyor kapanıyor kapanıyor çıkma çıkma geliyor bak. İyice kapansın. Geliyor geliyor geliyor. O Eren geliyor Eren geliyor.
Hop hop. Nasıl oldu gene?
Mühimmat dolduruyor mühimmat dolduruyor.
Kanka koru beni.
Aga ben arada bir tek atıyorum.
Kanka koru beni.
Ha?
Koru beni. Koru dikkat et. Oh çok.
Yeah.
A K T iki büyük fırtına kurtulduk. Oh.
Aga şey diğer videoda burada ölmüştük.
Evet tam da burada.
E, aga şimdi ciddiye al.
Hadi hayır.
Aga ciddiye oynayalım şimdi. Şimdi ölebiliriz aga.
Natural. Hidro. Hızlı döngü, hızlı tetikleme. Of.
Aga e, bu sefer zor.
Geliyorlar.
Kanka yan yana olalım.
Dikkat et, yaklaşan yıldırım fırt- Zehirli zombi gelecek bak.
Yan yana oğlum dur lan. Ben buradayım. Aha ölün. Aga hepsini öldürdüm. Balta çok fena aga.
Bravo. Balta güzelmiş.
Aga balta çok fena.
Mühimmatım bitti. Hadi hayırlı işler.
Aga şey yumruk yumruk.
Aa benim mühimmat bitti.
Yumruk aga. Aga dur. Bunu öldürünce şey oluyor.
Zehirli geliyor zehirli.
Ne oluyor? Aa kanka hayatta kaldık.
Ben kit dönüyorum. Ben kit dönüyorum.
Kanka sonunda hayatta kaldık bu wave'den.
Ben kit dönüyorum. Bir saniye.
Kanka geliyorlar.
Koru beni.
Çabuk. Kanka bana can bas.
Tamam.
Can bas bana. Oğlum can bas.
Kanka o can basma şeyi yok. Kanka o öldüğünde kaldırma o günü. Bak o sen ulti aç.
Ölün.
Aslan abim biraz hırslı oynuyor.
Aga can. Can lazım.
Oğlum canım full ya.
Ulan full. Bak geldi gene onda.
Kaç kaç oradan kaç oradan kaç.
Aga adam öldürünce can mı geliyor?
Kanka mağaza gözüküyor. Mağaza önemli. Kanka ben özellik aldım bir tane.
Kanka adam öldürünce can mı geliyor?
Şimdi bu
Aga.
Kanka niye beni bırakıyorsun ki? yüz tane zombi başıma toplandı. Düzeltmeseydin, boş verseydin sesi ya. Bak. Crossbow'u bıraktım, attım yere. Al kullan ama. Crossbow. Crossbow'una ya. Baka bastık kanka, ne oynaması ya. Lobiye gel lobi. Oynayak la oynayak. yirmi points. Güzelmiş. Kanka bak zaten Wave yirmideydik. Seviye kırktım ben. İyi gittik ama iyi, iyi oynadık gene de ha. Kayıtta mıyız? Bir dakika. Arkadaşlar ben küçük bir A F K kalıyorum. Hemen geleceğim. Hemen geliyorum.
Geldim tekrardan, merhabalar. Arkadaşlar evet, e, like atıp yorumlarınız bizi destekler. Lütfen yani destek çıkın bize, destek olun. Efendim? E ben seni dinliyordum çünkü. E, bilmiyorum öyle parkur yapıyoruz. Sokarım parkuruna, gel lan. Ne alak şimdi? Ne olacaksın sen? Gel gel gel, çok konuşma gel. E kanka hadi ya. Kanka bak, bayılacağım. Oğlum bir elde gel lan, hadi hadi hadi. Tamam hadi son el son el son el hadi son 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 son. Ya. Benim Medine. Ben ne olacağım o zaman? Tamam ben bu oldum. Kaçtı kak oldum. Bu arada çok kolay çok kolay açtım modu. Geçenki en zor moddu, hakkını helal edeceksin. O açtığım mod en zor moddu. Hamsi pahalı ya. Oğlum o benim açtığım video var ya, pardon mod var ya. Şey moduydu. Sen söyle adını. Dehşet moddu. Ya bilmiyorum, canım istedi. Abi. Oyun yüklenmiyor motherfucker. Bak. Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar bu Blackout serisinin devamı için like atıp yorum yapmayı unutmayın. Her like bize bir destek, her yorum bize bir destek. Lütfen bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Her şey tamam da benim oyun açılmıyor ya. Bak oğlum o oku kullanma bak. Dinle beni. O ok ne biliyor musun?
Kanka bak, o can sağlamıyor. O oku şey diye kullanıyorsun. Mesela ben düştüm bayıldım ya. Beni kaldırmak için o oku kullanıyorsun. Okey? Can vermiyor. Senin canın kendiliğinden doluyor me- medik olduğun için. Bak basma. Sen mediksin gerizekalı mal bu çocuk ya. Benim sana mor anahtar. Kanka mor anahtar bulacağız bu kapıya. Ben sana bastığımda ben kit ben ben sana kit dönüyordum salak. Her neyse ne işte boş ver. Canım azalınca değil de onu ben bay bayılınca sıksam daha çok mutlu olurum. Bu fantezi yeniden. Ey maşallah zombilere bak. Mermi bitti. Oo ben öldüm bile. Yani. Dehşet pingim var ha. Dehşet pingim var. Oyun dondu. Oyun çata bastı beni. Ha yüklendi. Bayıldım ben. Kanka bak. Kanka okla kaldır beni. Ok bas bana. Ok bas ok ok. Bas hızlı ol. Sok şu oku götümü. Bir tane daha sık. Ay, götüme sok götüme. Ee, kaldır beni. Evet sık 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 sık. O okları sık bana. Manyak pingim var. Yaslandım duvara dostum. Kaldırsana o zaman. Kanka hayır oğlum. Bak sen o okları sok. Kanka okları sok. Okları okları. Okları sok bana. Oğlum sen okları soktun ha. Sen okları soktuğunda benim benim canım daha çok doluyor.
Benim bu arada manyak dehşet pingim var ha. Ay kaydımıza sokayım, ben öleceğim. Ha, tamam sen de geldi oyun. Bak. Seni kaldırırım, bir şey olmaz. Evet. İlk turdan siki tuttuk arkadaşlar. Mühimmat da olmuyor ki. Evet arkadaşlar. Bugün de faka bastık. Kanka başka oyuna gel. Başka oyuna gerek. Bu sıktı bu. Başka oyuna gerek. Arkadaşlar ben direkt size ben direkt size özet geçeyim. Like atın, abone olun. Yeni oyun isterseniz veya bu serinin devamı için yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. İyi eğlenceler, iyi günler, iyi seyirler dileriz. Kapat kaydı.
Peki kapatalım mı?